Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Bunu da kurtardı. Şansını kafayla denedi. İşte bu kadar. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Şansını üst tarafta fileleri havalandırdı. Ceza sahasına doğru. Yok böyle bir gol. Kafayla şut çıkardı. Güzel şut. Tam doksana taktı. Çeki ters yön özel gücü geldi. Havadan vurdu. Kalesinde devleşti. Top adeta paylaşılamıyor. Yerden gol arıyor. Gol, gol, gol. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Gol! Top görünmezken gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark çok. Skor beş dört. Fark bir. Büyük top. Direkt. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Golü üstten arıyor. İyi kurtardı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vurdu. Maçta son... Durum altı beş. Güzel şut. Ve top ağlarda. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Son saniyeler çok... Top ağlarla buluştu. Top dağlara taşlara gitti. Son saniyeler. Direkt son saniye golü olabilirdi. Son saniyeler ve gol! Ve son düdük. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti. Rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor.
Top süper gücünü erken kullandı. Havadan vurdu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şanssız direkten sekiyor. Ayağının içiyle süper bir gol. Her yer top. Gol, gol, gol. Havada tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Ters yön gol getirdi. Topu göremiyoruz. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Rakip kaleye yapamadığını top alev aldı. Topu doksana az. Bunlar şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Mükemmel bir gol. Anlaşılan oyuncular inanılmaz bir gol. Nefis. Top direkt. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Görünmez bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bu gole şapka çıkar. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Maçta şimdi son kırk beş. Top büyük. Hayret. Kalesine büyük değildi ama gol yedi. Maçı neredeyse koparttı. İşte gol. İşte gol. Rakibinin altından gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi. Golü üstten arıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını kafayla denedi. Maçı mükemmel bir kafa golü. Yukarıdan gol peşi ve gol! Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Sürekli doksanı top ağlarda ve gol. Bu gole şapka çıkar. İyi vurursa gol olur. Tam doksana taktı. Kafayla şut çıkar. Topu doksana astı. Oradan golü var. Fileleri havalandırdı. Ve son on saniyeye girdik. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Örümcek ağlarını temizledi. Kaleye baktı ve şut kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Son saniyeler. İyi vurdu. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Direkten döndü. Havadan vuruş. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Allah'ım gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top ağlarla buluştu. Yukarıdan gol peşi. Gol, gol, top filelerde. Fark hala kapalı. Bu top can yakıyor. Akıl dolu bir vuruş. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Yerden gol peşinde. Tehlikeli ataklara ve gol! Havadan vurdu. Bir güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Ve son kırk beş saniyenin iç... Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Tam doksana taktı. Yerden yuvarladı. Rakibini bayıltmaya çıktı. Bu gole şapka çıkar. Gol. Maç tekrar başladı. Kaleye baktı ve şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçın bitmesine otuz... Allah'ım gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top dağlara taşlara gitti. Alttan gol amaçlıyor. Vurdu ve gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Yerden sert vuruş. Kalesini gole kapadı. Topu doksana astı. Alttan gol amaçlıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. İyi vurdu. Direkt geçit vermiyor. Gözler artık hakemde. Kendi kalesine attı. Top kontrolünü aldı. Maçı düdükle birlikte maç bitiyor. Bol gollü bir maç oldu.